Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Minecraft Pocket Edition 3. bölümüyle devam ediyoruz. Video dışında ben oynuyordum. Nerede kalmışız, iş etmişiz diye. Ve maalesef üzgünüm, evimizi kaybettim. Bulamıyorum da. Edemiyorum da. Hayvanları boş ver ya. Ben evimin peşindeyim ya. Evim yok. Pusula yapmayı düşünüyorum ama kızıltaş yok. Şöyle atlayalım şuradan. Şuraya gidelim. Evimizi biliyorsunuz ki böyle yeşillikli yere ettiydik. Dizim yanlışlıkla masaya çarptıydı. Pardon. Onun sesi gelmiş olabilir. Evet, böyle deniz kıyısına yakın, böyle yerlere yakın mı ettiydim? Öyle yere ettiydim. Ama yok ya, çıkmadı. Mahvolacağım. Aşağı gidelim, şuralardan bakalım bir. Burada mı? Değil. Koskoca evi ben nasıl kaybederim ya? Ama burada da yok. Ama şu karşıya geçelim. Karşıdan arayalım bir. Ben video dışında nerede kalmışız diye demediydim. Öyle iş etmediydim de. Video girdim. Bir zaman video iki bölüm ayrıldı ve bayağı bir uzun olduydu o da. Onu silmek zorunda kaldım. Baştan çekiyorum. Yavaş gibi koşuyor sanki bu ya. Oyun kastıydı be. Evim nerede ya? Of. Of. Şuradayım ben. Değildi. Ormanlıklardan uzak mıydı, yakın mıydı, neydi? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle gidelim bir.
Olmazsa artık maalesef hileli bir kızıltaş alıp onu yok edeceğiz. Çünkü hiçbir yerde bir şey çıkmadı ya. Ya bir ucundan diğer ucuna dolaştığım halde ev yok. Hemen şuralara bakalım. Oralarda mı? Yanımda kuşum var. Onun sesi gelebilir. Bak şu bir döndüğümüz yer bir girip orada çıkıyordu. Burada değil. İnek bir çekil ya. Burada yok. Of. Ay, kaybettik ya. Şöyle gidelim be arkadaşlar. Bak hop atladık. Ucunda kaldıydım daha doğrusu. Biraz daha dursa iş etseymişim. Yavaş etseymişim geçemiyordum. Şöyle geçelim. Şunlara bakalım. Ya şunları kıralım. Bir dakika, bulduk herhalde. Yoksa bulamadık mı? Çekil bir inek. Hemen şuraya geçelim. Hop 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 hop. Hatırlarsanız bizim bu eve yakın böyle bir yer vardı. Ama sadece şöyle bir yer vardı. Buralar yoktu. Ya maalesef burası da değil. Evsiz bir gün. Evimi özledim hacı. Evime getirin bana. Evim. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen hileyi indireyim. Bir iş alayım. Pusula. Yani böyle dolaşı dolaşı olmayacak maalesef arkadaşlar. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ve pusulayı aldım. Evimiz şu tarafta diyor. Hemen gidelim. Ay, of, son anda. Ölüyorduk az kalsın. Şu anda diyor ama şuradan geçelim. Dağın arkasında diyor. Hop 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 hop. Eşek düz git.
Bataklıktan mı geçeceğiz? Bunu ölürüz ya kesin. Yani şöyle şu taraflardan. Yavaş yavaş. Ölmedik. Ölmedik, yaşıyoruz. Şu taraftan düz git diyor. Şöyle sektir sektir gidelim. Dümdüz devam et diyor. Koşa koşa gidelim hemen. Suyun içinde ağaç. Vay canına. Şöyle. Buradan geçelim. Şuradan çıkalım. Nasıl gidecekmişiz? O bal kabağı var. Hemen bal kabağını alalım. Hiç kaçırmadan. Düz git diyor. Düz gidelim. Bataklıktan çıktık. Ama çıkmamışız daha. Şuradan şöyle hop hop. Buralardan hiç geçmedim ama ben ya. Nerelere soktunuz beni? Ben şuraya çıkalım. Buradan dümdüz git. Ya, koş. Şuradan daha çekil ya. Önümüz bir tane daha maden çıktı. Maşallah. Evim neredesin? Sana geliyoruz. Allah. Çekilin abi ya. Ben şuradan koşa koşa gidelim. Bu bölüm evle bulmakla geçti. Bayağı bir uzun olacak. Ben şu suya girmek istemiyorum. Oyun kasınca mecbur girmek zorunda kaldık. Şöyle git diyor. Abi, nereye kayıyorsun ya? Ya şuradan şöyle gitsem. Hiç ağaçlıklardan geçmek istemiyorum. Akşam oluyor. Akşam akşam dinlemeyeceğim, yaracağım. Şu tarafta diyor. Koş. Adamı hasta etme.
Şöyle hızlıca tak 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 tak. Düz git. Tamam gideriz koşa koşa. Bak kaydırmayın. Abi nereye kadar gideceğiz ya? Evden bu kadar mı uzaklaştık? Koş. Gece de oluyor. Ulan çukura girme. Abi şaka yapıyorsun ya. Bu kadar mı uzaklaştık biz evden? Oha. Abi nerede ev ya? Şöyle. Buralar neresi? Bal kabağı. Almayacağım bal kabağını. Ve hızlıca ben eve gitmek istiyorum şu an. Bak düz git, düz düz düz. Nereye gidiyoruz? Yanlış yöne mi götürüyorsun sen beni? Şurada mı? Kutulara geldik yine. Abi çekilsen şöyle. Şuradan çıkalım. Evet şu tarafta diyor. Şöyle git. Hayır hayır. Burada. Bu taraftan. Çıkıyorum ben. Bu doğduğumuz yeri gösterdi ya. Uf. Ben evimize soruyorum. Evimize. Buraya geldiysek o zaman evde yakındır ha. Şöyle şöyle et. Hasbinallah. Allah. Hayır hayır hayır.
Pusula doğduğumuz yeri gösterdiği için maalesef arkadaşlar maalesef evi bulamadık. 12 dakika oldu. Bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. Diğer bölümde artık evi bulmaya çalışırız. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz onu boş verin. Dislike'a hiç gerek yok. Abone olmayı da unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.